Tal, Necmettin Usta ve şimdi sırada kim var? Planinc. E dört, C altı, Karokan savunması. Burada ilk seçenek merkeze ikinci piyonu getirmektir. D dört. Tabii ki merkeze piyonları sürmek geniş bir alan, daha fazla sorumluluk demektir. Elbette bu bir tercih meselesi. Albin Planinc şimdilik bu kadar alan üstünlüğü yeter diyor ve at C üç ile birlikte gelişimi tercih ediyor. Peki D beş. Elbette C altının en mantıklı sürdürümü diyebiliriz. Şimdi böylelikle merkeze piyon getirdi, burada ben de varım dedi ve olur da rakibi D beş piyonunu almaya karar verirse tekrar buraya bir piyon yerleştirebilir. Ve bununla birlikte rakibinin o değerli, güçlü piyonla bir baskısı, gerilimi söz konusu. Ve dikkat ettiğiniz gibi bunu E altı ile bu filin çaprazını kapatarak yapmadı. Peki D beşe Albin Planinc'in tercihi at F üç gelişim ve yine seçeneklerini tutuyor. İleride E beş sürebilir, D beşi alabilir, D üç veya D dört olabilir hepsi. Şimdi at F üç ile birlikte tabii ki şöyle bir durum var. Rakibinizin D dört sürmesine bir de tempoyla izin veriyorsunuz. Evet, bu ilk başta güzel durabilir. D dört ile birlikte atı istediniz. Ancak şöyle bir durum var. Bu ilerleyen piyonu ayakta tutabilecek, destekleyecek gelişim var mı? Yani bütün aletler burada. Bu nedenle burada D dört erken olabilirdi. Şimdi fil F üç tercih ediliyor. E altı sürmeden önce bu vezir fili problemli kalmasın. Bir açmaz söz konusu ve madem filini erkenden buraya geldin, ben de şöyle bir soru soruyorum diyor. H üç ne düşünüyorsun? Fil alır F üç. Peki. Vezir alır F üç. Şimdi fil çifti avantajını elde etti, oldukça güzel. Ve rakibinin geliştirdiği tek aleti filini aldı. Bunu yaparken vezir de F üç karesine kadar geldi. Zaten atı buradaydı. Yani gelişim olarak önemli bir üstünlük. Şimdi vezir alır F üç. D beş piyonunu istiyor. Burada Podgaets'in tercihi at F altı.
Böylelikle rakibin E dört piyonu üzerinde baskıyı arttırdı. Az önce rakibi için söylediğimiz durum yine geçerli. Yani evet, E beş tempoyla gelir, atı ister. Peki şöyle bir durum var. At D yediden sonra bu piyonu korumanız gerek. D dört sürdüğünüzde e, rakibiniz C beş ile hemen o merkezi zayıflatmak isteyecektir. Ve dikkat edin, artık burada bir fil yok ve ileride E altı sürüldüğünde bu daha iyi bir Fransız savunması olabilirdi. Şimdi at F altıya burada D üç tercih edilmiş. Eğer güzel bir şekilde dinlerseniz bu piyon hamlesi size bir şeyler söyler. Nedir? D üç ile birlikte Albin Planinc bizlere şunu söylüyor. Ben daha sakin, güvenli bir piyon yapısını tercih ediyorum. Ve bu durum ileride daha rahat bir şekilde mat atağının yapılmasına fırsat verecektir diyor. Ve E dört piyonunu destekledi. Olur da rakibi alırsa tekrar buraya mükemmel bir merkez piyonu getirebilir. Bunlarla birlikte vezir filinin gelişimini hazırladı. Yani planda esneklik. Henüz elini belli etmiyor. Kısa rok atabilir veya uzun rok atabilir. Güzel. Tabii ki şundan söz etmemiz gerekiyor. Tabii ki bu piyon sürüşü şah filinin çaprazını kapattı. Burada biraz problemli kaldı. Peki. Şimdi D üç ile birlikte E altı. Artık içeride bir vezir fili yok ve bu yapı rahatlıkla kurulabilir. Oldukça güçlü, güvenli bir merkez piyon yapısı. E altı ile birlikte fil D iki. Sanki uzun rok fikrine göz kırpıyor gibi değil mi? Peki. Şimdi burada aklınıza ne geliyor? Tabii ki en doğal seçeneklerden biri önce fil E yedi, sonra hızlı bir şekilde rok atmak. Evet, açılış prensipleri gereğince bu güzel olabilir. Ancak burada pozisyonun karakterine baktığımızda zaten rakibiniz diğer tarafa uzun rok atmak istiyor ve siz hemen kısa rok attığınızda G dört, G beş, bakın bir hedef var at ve şahınıza doğru bir mat atağı söz konusu ve bunu çok hızlı yapar. Yani hemen buraya rok atarak şahınızın yerini belli etmek istemezsiniz. Rakibe bir hedef verebilir.
Eğer kısa rok atma düşünceniz yoksa burada evet, bu filin gelişimini bir süre ertelemek iyi bir karardır. Bunun sebebi filler birçok yere gidebilir bulunduğu yerden ve bu filin elinde gidebileceği fazla sayıda kare var. Duruma göre en iyisi, en doğru kareyi bulmak istersiniz. Fil D ikiye burada vezir B altı tercih edilmiş. Şimdi vezir B altı ile birlikte belki Mihail Podgaets'in düşüncesi de rakibiyle benzer bir yönde uzun rok atmak olabilir. Peki vezir B altıya burada ne olabilirdi? Albin G dört sürüşünü tercih ediyor. Yani sanki rakibi kısa rok atmış gibi buradan geliyor. G dört güzel. Tabii ki az önce söylediğimiz durum, bir hedefi var bu piyonun. G dört ile birlikte şu seçeneklere bakılabilirdi. Vezir alır B iki. Ancak vezir alır B iki yapılırsa buna cevap olarak kale B bire gelir ve sonrasında kale alır B yedi. Rakibinizin yedinci yat-, yataya kadar gelen çok güzel, güçlü, mükemmel bir kalesine izin verirsiniz. Pek iyi durmuyor. Bununla birlikte belki de bu pozisyonda rakibi en fazla zorlayacak, rahatsız edecek hamle D dört sürüşüydü. E peki az önce D dört sürüşünden pek iyi söz etmedik. E ne değişti? Vezir B altı karesinde. Yani bu at buradan ayrıldığında artık vezir alır B ikiye kale B bir olmayacak. Bu güzel bir avantaj. Bu nedenle at piyonu düşünmeli. Yani buradan giderken ne olabilir? Tahtanın köşesi at A dört. Ha, bu pek güvenli durmuyor. Belki de burada Podgaets'in rakibi pek de istemeyeceği bir karar almak zorunda kalabilirdi. At D bire gelebilirdi. Piyonu koruma fikriyle. E tabi şöyle bir durum var. Siz D dört sürdüğünüzde artık rakibinizin merkez piyonuna bir baskı söz konusu değil ve Albin Planinc burada çok rahat kalabilirdi. Tekrar G dörde geri gelelim. Bu nedenle D dört gibi gerilimi sonlandıran bir karar almak istemiyor Podgaets. Bu seçeneklerini tutuyor. Ve buradaki cevabı at A altı olmuş. Oldukça prensipli. Yani artık uzun rok atabilir. Bakalım. Peki at neden tahtanın köşesinden geldi? Neden D yediden gelmedi? Öncelikle güzel atak fikirleri var. Buradan B dörde gelmek isteyebilir. E bununla birlikte rakibi zaten G beş yapmak istiyordu ve bu at için D beş karesi boş kalsın değil mi? Peki at D yedi.
Ve şimdi Albin Planinc az önce rakip atı merkeze baktığı bu güzel kareden geri gönderdi. Kendisinin gelişimi daha iyi ve şunu söylüyor. Gelişimde daha iyiyim, rakip aletler biraz uyumsuz, pasif kaldı. Artık pozisyonun açılması bana avantajlı olacaktır diye düşünüyor. Ve burada vermiş olduğu karar gerçekten tuhaf durabilir. Ne yapıyor biliyor musunuz? D dört. Evet. Az önce D üç sürdü, şimdi D dört sürüyor. Tempo kaybı gibi. Ve bu makinanın önerdiği en güçlü hamle. Büyük ustalar böyle yorumluyor satrancı. Şimdi D dört ne istiyor? Öncelikle rakibin şimdilik at E beş ile veziri rahatsız etmesini engelledi. İdeal, mükemmel merkez oluşturdu ikinci piyonu getirerek. E tabi C beş karesini de kontrol ediyor. Bunlar güzel durumlar. Ancak temel fikri şah filinin gelişimini hazırlamak, çaprazı açmak. Çok güzel bir fikir. Şimdi D dörde şöyle bir problem söz konusu. Eğer olur da hemen uzun rok atılırsa F yedi piyonu boşta, sonra E altı piyonu pek iyi durmuyor. Burada Mihail Podgaets kabul ediyorum diyor piyon fedasını. D dört piyonu boştaydı. Vezir alır D dört yapıyorum. Evet, ne yapmak istiyorsun? Göster diyor. Vezir alır D dörde, E alır D beş. Planinc D dört ile birlikte o fikrini sürdürüyor. Yani merkezi pozisyonu açma fikri. Şimdi E alır D beş. Burası çok önemli ve oldukça öğretici. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Zaten az önce değindik. Uzun rok atılırsa piyon boşta. E şimdi C altıyı istiyor vezirle birlikte, ne yapacaksınız? Eğer burada E alır D beş cevabı verilseydi, fil alır A altı, uzun rok ve hızlı bir şekilde kalelerden biri E bire gelir, E hattı açılır, şah burada, bu pek iyi bir tercih sayılmaz. E peki D beş piyonunu C alır D beş ile yapsa, böyle alsa, şimdi fil B beş, atı açmaza alır, duruma göre fil alır D yedi ve sonrasında rakibin rokunu bozar, vezir alır F yedi durumları ortaya çıkar. Ve şunu unutmayın, sürekli rakip uzun rok attığında problemlerden bir tanesi fil alır A altı ve buradaki vezir kanadındaki piyon yapısının çok zayıf kalması ve artık şah kendisini burada pek güvenli hissetmeyecektir.
Yani Mihail Podgaets'in böyle stratejik problemleri var. Kısaca şunu söyleyebiliriz. F yedi piyonunun boşta kalması, fil B beş açmaz fikirleri veya fil alır A altı potansiyeli rakibin uzun rok atmasını durduruyor ve şah merkezde kalıyor. Planinc istediğinde uzun rok atabilir, böyle bir avantajı var. Kendisinin şahı oldukça güvende olacaktır. Ve pozisyona böyle bakıldığında Podgaets bir şeyler yapması gerek. Burada at B dört tercihinde bulunuyor. Elbette at E beş seçeneklerden bir tanesiydi. Kendisi at B dördü tercih etmiş. Ve şimdi at alır C iki, sonra köşedeki kaleyi almak isteyebilir. Bakalım buna fırsat olacak mı? At B dört ile birlikte. Şimdi D alır E altı, rakibin şahına doğru geliyor. Vezir alır F yedi istiyor, E alır D yedi istiyor, şahınız burada. Yani böyle bir durumda siz kalkıp da hani piyonu alayım sonra kaleyi materyale almak öyle verilecek kolay bir karar değil. Burada artık en önemli nokta rakibi mat etmektir. Bu en önemlisi, materyal değil. D alır E altıya, piyonu da almıyor. Bunu yaparsa zayıf bir piyonla kalacak. Burada hızlı kontra atak fikirleriyle at E beş geliyor, ver veziri diyor. Artık yapacak bir şey yok. Kontra atak. Şimdi E alır F yedi, ver şahı. Peki şah D sekiz. Evet, Albin Planinc rakibinin rokunu bozdu. F yedide mükemmel. Vezir olmaya bir adım kalmış bir piyon var. Ancak rakibin şu atlarına bakmanızı istiyorum. İnanılmaz atlar. Veziri istiyor, at alır C iki istiyor. E, şah da merkezde. Burada ne olabilir? Vezir F beş. Planinc bizlere her şey kontrol altında diyor. Buraları zaten öncesinde görmüştü. Hesabını kusursuz bir şekilde yapmıştı. At alır C ikiyi tuttu, vezirini de kaçtı. Peki G altı. Evet, veziri saptırma taktiği C ikiden. Peki şöyle bir durum var. Vezir F altı şah temposuyla geldi. Ne yapacak? Fil E yedi. Yani ben burada rakibi tebrik etmek istiyorum. Bunlar mükemmel fedalar. Genellikle evet, Planinc'i bu fedaları yaparken görüyoruz. Şimdi roller değişiyor. Fil E yedi ile vezir alır H sekiz. Bu kale boşta kaldı şah temposuyla ve şah C yedi geldiğinde diğer kaleyi de bırakıyor. İki kale fedası. Peki ne elde etti? Artık vezir tahtanın köşesinde çok alakasız bir yerde savunmadan buradan ayrıldı.
Ve iki tane at, vezir, şah merkezde neler oluyor? Yoksa Albin mat mı olacak? Şimdi burada at F üç, at F üç çok güzel duruyor değil mi? Peki gelin kısaca bakalım neler olurdu. At F üç şah temposuyla ve D iki fili tempoyla isteyerek geliyor. Ancak burada şah E iki gelirdi. Bakın şu hesabın güzelliğine bakar mısınız? Yani vezir alır D ikiye, şah alır F üç alırdı Planinc ve problem yok. İlginç bir şekilde şah burada olmasına rağmen. Yani bu at vezir alır D beşi savunuyor ve yani yapılabilecek fazla bir şey yok. Vezir alır A sekize, at F üç yerine at alır C iki tercih edilmiş. Ve şimdi şah E iki açmaza girmek istemiyor şah D bir ile. Ve burada Mihail Podgaets az önce iki kalesini feda etmişti. Şimdi sırada ne var? Fil alır G beş fedası, harika bir kontra atak. Şimdi bu bir feda mı sizce? Fil alır G beş. Öncelikle ne istedi? Vezir alır D iki mat etmek istiyor. E peki siz boştaki fili alırsanız vezir D üç mat var. Yani D iki karesindeki fil aslında şahın D bire gelmesine fırsat verir, matı tutan bir alet. Yani boştaki fili almak mümkün değil. E peki ne yapacaksınız? Kale D bir gelirseniz e artık şah buraya gelemez, vezir D üç mat olur. E kalkıp da atı B bir ile hani fili korumak hani çok iyi durmuyor. Evet, yapılabilirdi. Bence atı ileri göndermek daha iyi bir seçenek. Bakın burada mat oldu derken Planinc öyle bir kontra atak yapıyor ki, öyle bir fikir hazırlıyor ki zaten kendisi bunu önceden hazırlıyordu. At B beş harika. Tek kelimeyle mükemmel. Ver şahı, ver veziri tempoyla. E peki C alır B beş, atı alıyor. Evet, evet artık filin çaprazı açıldı. Fil A beş ve burada rakibi terk ediyor. Peki neden? Diyelim ki B altı sürülsün fili isteyerek ve bu vezir alır A yedi ile cevaplanırdı. Şimdi şöyle durumlar var. Eğer şah olur da C sekiz, D sekiz veya D altı karesine giderse F sekizden ikinci veziri şah temposuyla gelir. Peki C altı karesine şah gelseydi burada hani Fil G iki bekleyen fil şimdi atağa katılır ve bir kez daha şah D altı, F sekiz ikinci veziri çıkar. Şah C beş yapılırsa tabii ki vezir C yedi ve bir hamle sonra bu mat ile sonuçlanırdı. Bu nedenle fil A beşe terk geliyor. Gerçekten iki ustanın da harika fikirleriyle dolu bir maçtı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek, abone olarak, yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın.